Bugün salı. Akşamüstü. Tamam. Fıttırık bağırma lütfen ya bak. Fıttırık lütfen. Bağırmayalım. Gel hadi. Hadi gidelim. Gel. Gel. Fıttırık o çocuğu rahat bırak. Fıttırık. O çocuğu rahat bırak. Yeni iyileşiyor daha. Gel sen güçlü kardeş gel. Beşiktaş sen de gel. Sen de kızım gel. Hadi gidelim. Bak sırtımda mama çuvalı var. Hadi. Hadi gelin benden önce öne geçin hepsiniz. Tamam mı? Lütfen. Kaşlı ayağını iyileşmedi mi daha? Ah kızım koşarken dikkat et. Lütfen ya. Lütfen. Koşarken dikkat et. Bu iki ayaklı zombilerin bize ne kötülük yapacağını bilmiyoruz. İçiyorlar, kırıyorlar, ayaklarımızı kesiyorlar. Gelin. Gelin arkadaşlar. Zaten çok sıcak. Saat 6'ya 10 var. Bugün salı. Ha fıttırı koş. Kovala kuşları, kovala. Kovala kuşları. Gelin bakayım arkadaşlar. Afiyet olsun. Oo, suları bitirmişsiniz maşallah. Ben ne zorluklarla taşımıştım. Biraz daha güneş gitsin. Ondan sonra gene taşırım akşam. 8.30-9'a kadar buralarda oluyorum. Gelin bu tarafa. Gel Beşiktaş. Gel kızım sen.
Sen elimde mama olmadan bana kızıyorsun.
<laughs> Size mama yemeye geliyor.
Bir müsaade et. Bir müsaade et aşkım.
Bugün salı, çok teşekkür ederim Mustafa abime.
Bir de bebeğime verdim.
Her zamanki gibi bizlere mama ve konserve verdi.
Aferin kuzuma. Aferin kuzuma.
Mahalleden Filiz arkadaşım da geldi, ben besleyeyim dedi.
Gel bakalım.
Beşiktaş burada.
Gel annem.
Hoppa.
İşler yerinde maşallah. Dün de iyiydi.
Evet.
Dün de 2'ye yakın yedim. Seni yerim ben. O bir türlü sıra gelmedi ona. Kızma. Kızma bana. <laughs> Oh. Şu düşenleri yiyebilirsiniz. Bak bir sürü düştü. Oh.
Süper. Bak Sürmeli de geliyor. <laughs> Sürmeli de. <laughs> Sürmeli'ye de verin artık da.
Aslan mı?
O zaten kaşığın tamamını yiyor.
Aslan zaten oradan ayrılmıyor. Ama ben böyle kıyamıyorum. Hepsine azar azar veriyorum mecburen.
Evet. Afiyet bal şeker olsun.
Ama bu bebeğime daha çok vermemiz lazım.
Yesinler. Hı.
Çünkü o büyüyecek, kocaman olacak benim oğlum, değil mi?
Evet. Beşiktaş.
Dur tamam, sonunu sana vereceğim. Al.
Tamam arkadaşlar, gelin şimdi. Filiz ablanızı rahat bırakın. Gelin buradan mamanızı yiyin bak. Tamam mı? Hadi gelin bakalım.
Cannoşum, cannoşum.
Gelin mamanızı yiyin. Teşekkür ederim Mustafa abi mama için. Mama ve konserveler için.
Annem, annem. Sen niye gelmedin bugün hiç benim Sana mama verecektim, bekledim gelmedin.
Kuşlarımız da burada. Bugün salı akşamüstü.
Aslanım sana vermedim işte su. Ama gelmedi, ne yapayım?
Ona veririm ben şimdi. Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını güzelce sen. Tamam mı güzel kızım benim? Salkım Hanım. Bugün çok teşekkür ediyorum Mustafa abimin vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bu bizim Salkım Hanım kızımız. Bu da Tarçın Hanım'ımız. Bitir Salkım. Dağılmış ama kim dağıttı onları? Otur hepsinin üstüne, kuşlara yedirme. Bitir sen. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tamam mı? Sana da afiyet olsun. Sularınızı da tazeledim. Tamam mı arkadaşlar? Karnınızı doyurdunuz. Mustafa abinize teşekkür etmeyi unutmayın. Fıttırık Bey'imiz de dinlenmede. Çay kahve bir şey getireyim mi Fıttırık Bey? Hadi bakalım dinlen sen de. Güzelce. Etrafı gözetliyoruz. Saçak Hanım etrafı gözetliyor. Saçak Sultan. Hadi görüşürüz bakalım arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun size. Ben diğer bölgeyi de besleyeyim. Mustafa abiye teşekkür etmeyi unutmayın içinizden, tamam mı? Bugün salı akşamüstü. Burası da orman iç kısmı. Salı olduğu için piknikçiler yok. Ama piknikçilerden arda kalan bira şişeleri, cam şişeleri etrafta duruyor. Ağaçlara zarar vermeler duruyor gene etrafta.
Yapraklarını yolmalar. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bunlar yetişkin olduğu için burada sadece ilaçtan hasta olan maskeye vereceğim şimdi. Onu da elimle vereceğim. Konserveleri öbür tarafta Beşiktaş ve Güçlü, Salkım, Saçak, sağ olsun Filiz ablam geldi. O ben vereyim kaşık kaşık dedi. Çünkü biliyorlar Filiz ablamı da. Onlar o taraf besledikten sonra buraya da geldim taksiyle. Bugün YouTube'dan sabah bir mail geldi arkadaşlar. Mail değil de uyarı şeklinde. Hem YouTube bizim sayfamıza da gelmiş o. Baktım ben. 4000 saati doldurmuşuz. YouTube otomatikman reklam gelirlerinden ve YouTube'daki her türlü para kazanma yollarından yararlanma hakkımızın doğduğunu, kendilerine banka hesap numarasını, vergi bilgilerimizi ve bu kanalın gerçek sahibi bizim olduğumuzu kanıtlar bilgiler istiyorlar. Biliyorsunuz Sevda'yı çektim ama ben hiç yokum. Benim resmim ve videom da yok. Ona bir çözüm bulmam gerekecek. Hastalıktan yeni kurtuldum ama Sevda şimdi gribal enfeksiyonda benden kaptı ya da bir arkadaşımızın vefatı dolayısıyla 2 gündür Esat Caddesi'ndeydik. Oradaki kalabalıktan da kapmış olabilir. Yani benim resim ve videolarımı istiyor kanıtlamak için. Bankaya, vergi dairesinden vergi numarası alacağız. Vergi dairesi bize bir bankada hesap açtıracak ve o hesaba YouTube gelirlerinden para aktarım işlemi olacak. Yani YouTube %30'unu kesiyor. %20 civarı da şey kesilirmiş. 15-20 stopaj kesintisi varmış. Kalan para da sizin hesabınıza aktarılır dedi. Vergi dairesiyle görüştüm bugün. Yarın gidip vergi dairesi yardımıyla bankada hesap açtırır ve vergiye kaydolursak İnşallah önümüzdeki şöyle bir şey dediler. Hani işlemler bitti, biz sizi kabul ettikten sonra YouTube ortaklığa, iş ortaklığına kabul edince 2 ay içerisinde bizim bir prosesimiz var. Bu bir gerçekleşiyor. 2 ay sonra da reklam gelirlerinden size ne kadar düştüyse o kadar para alabilirsiniz diyor. Ama hani konuştuğum kadarıyla ya da baktığım kadarıyla YouTube'da bizim 3300 üyemiz var. 4000 saati daha yeni doldurduk. Düşükmüş ama zaten büyük bir beklentisi ve hayali olan insanlar değiliz. Bir paket mama bizim için altın değerinde.
400 liralık bir paket mama bizim toptancıdan aldığımız Fitto mama bizim için altın değerinde. Ona bile şükür diyoruz. Ama bugünlere gelmek bile çok büyük bir başarı. Ve bunlar kesinlikle sizlerin sayesinde oldu. Sürekli izlediniz, yorum yazdınız. İnşallah daha iyi olur. Çünkü daha iyi olmaları buradaki canlar için mama demek, konserve demek ve elimde fazla mama ve konserve olduğunda kesinlikle sizler için de göndereceğim. Sizlere de göndereceğim. Kedi maması olarak, köpek maması olarak. Yani bizim tek ihtiyacımız konserve mama. Her iki bölgeye taksiyle gidersem bu kadar uzun sürede yürümemiş olurum. Yani yürüdükçe insan terliyor. Terleyince de burada rüzgar var. Üşüyorsun. Hastalanırsan buraya bakabilecek kimse yok. O da ciddi bir sorun. Dur bakalım ne yapacağız. Tamam. Tamam evladım, yemeğini ye, boş ver. Kime kızıyorsun? Yemeğini ye. Hayır ne var? Karşı taraftan esinti mi geliyor? Yemeğini ye sen. Önünde bak mis gibi mama var, Mustafa abi göndermiş. Karnını doyur. Uğraşma onlarla. Tamam mı? Bahar çok güzel ormanda. Bu güzel haberi sizle paylaşmak istedim. Maskeciğim, afiyet bal şeker olsun. Bitirmişim baya. Az kalmış, hadi onları da bitir. Tamam mı Maskeciğim? Hadi onları da bitir. Hadi bakalım. Hadi. Şimdi ben bunu çekeyim, ondan sonra şey yapacağız, tamam mı abicim? Ben seni severim, oynarız. İlacını da veririm ben senin. Tamam mı? Güzel evladım benim, yakışıklı evladım benim. Hadi bakalım. Hadi sen mam işleri bitir. Hadi bakalım. Güzelce bitirsen. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Tamam mı? Doyurun karnınızı. Mustafa abinize teşekkür etmeyi unutmayın.